Ne yapıyorsunuz siz? Ha? Kardeş kardeşe kılıç çeker mi?
Durduk yerde bamsı gelip bize saldırdı beyim.
Lan düdük gibi beyimiz hakkında ötüp duran sen değil misin?
Tamam yeter. Yeter.
Hayırlı günler yeğenim.
Senin olduğun hiçbir yerden hayır çıkmaz Kurdoğlu.
O uğursuz dilini yuvasına sok ve haddini bil Ertuğrul.
Ağabeyimi kendi tarafına çektin. Babamı da istediğin yere aldın. Şimdi de gideceğin yere gitmek için acele etmektesin. Tökezleyip düşeceksin Kurdoğlu. Ben de ayağına takılan taş, kınındaki pas, dilindeki yara olacağım. Eğer alplerim üzerinden bana sarmaya kalkarsan, emmim demem, otağın direğini başına yıkarım.